Sevgili kuzucuklarım, hepinize merhabalar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Daha şimdiden tatil yeni başlamasına rağmen hepinizi çok özledim. İnşallah ara tatiliniz çok güzel geçiyordur. Sonuna kadar tatili güzel ve verimli geçirirseniz eminim çok daha farklı, çok daha bilgili olarak okula döneceksiniz. Bugün sizlerle çıkarma işleminde verilmeyen terimi bulmaya çalışacağız. Verilmeyen terim nedir? Şöyle anlatalım. Bizim Ayşe teyzemiz olsun, tarlasında da domatesleri olsun. Bu Ayşe teyze domatesleri kızardıkça, kırmızı kırmızı oldukça sepetine domatesleri koysun. 7 tane domates toplasın o gün. Topladığı domatesleri alıp bahçesinden evine dönerken onun bahçesinde domates olduğunu bilen komşusu gelsin ona desin ki ya Ayşe Hanım ya da Ayşe teyze, biz kahvaltıda domates almayı unutmuşuz, domatesimiz bitmiş. Bize biraz domates verebilir misin? Ayşe teyze kırar mı? Tabii ki kırmaz. Ayşe teyze de hemen domateslerinden elinde sepetle gelen komşusuna kaç tane istiyorsun diye sorsun. Komşusu da ona 3 tane domates istediğini söylesin. 3 tane domatesi Ayşe teyze komşusuna versin. Şimdi burada benim Ayşe teyzemin sepeti burada değil mi? Ayşe teyzemin sepetinde kaç tane domates var? 7 tane. Bu 7 tane domatesin komşusu kaç tanesini istemiş? 3 tane yeter bize demiş. 3 kişiyiz, 3 tane domates yeter bize demiş. Şimdi Ayşe teyze domateslerini ne yaptı? 1, 2 ve 3 tane olmak üzere Ayşe teyze domateslerinden verdi komşusuna. Peki son durumda Ayşe teyzenin sepetinde ne kaldı? Şimdi Ayşe teyzenin sepetinin son halini çiziyorum çocuklar. Bu Ayşe teyzenin sepeti. Alalım kırmızımızı. 1, 2, 3. Bakın bu 7 tanenin 3 tanesini buraya verdi. Kendi sepetindeki şu üsttekilerden versin. 3 tanesini verince burada 4 tanesi geriye kalan olur. Şimdi burada ne yapıyoruz çocuklar? Biz Ayşe teyzeyiz. Bizim sepetimiz var. Bizim sepetimizde 7 tane domatesimiz vardı. Tarladan topladık. Komşumuz 3 tane domatese ihtiyacı olduğunu söyledi. Ve biz 3 tane domatesi ona verdik. Bu 3 tane domatesi ona verdikten sonra bizim sepetimizin son durumu ne oldu? Bizim 4 tane sepetimizde domates kaldı. Neden? Çünkü biz ona verdik. Peki size soru.
Biz burada 7 domatesten 3'ünü ona verdiğimizde bu bizden çıkmıyor mu? Bizim elimizden gitmiyor mu? Evet, gidiyor. İşte bu yüzden aradaki işlem mutlaka çıkarma işlemi olmak zorunda çocuklar. Şuraya da yazalım. Çıkarma. Şimdi biz çıkarma işlemi yaptıysak, bizim sepetimizin son hali de buysa, en baştaki sepetimize tekrar dönelim. Çocuklar, burada en baştaki sepetimiz bizim eksildi, azaldı. Bizim sepetimizde azalma olduğu için, yani eksilme olduğu için biz buradaki sepetimize eksilen, eksilen diyoruz. Peki biz ne yaptık? Eksilttik, çıkardık değil mi? Çıkardığımız domatesler kaç tane? 3 tane. Bak, çıkardık. Eksiliyor bu. Baştaki sepetim eksiliyor. Sonra ben buraya çıkarıyorum. Çıkardığıma göre o zaman ben buna ne diyeceğim biliyor musunuz çocuklar? Ben bu sepete de, komşuya verilen sepete de ben çıkan diyeceğim. Çok güzel, harikasınız. Şimdi buradan eksildi. O yüzden adı eksilen. Ben çıkardım. Çıkardıklarım bunlar. Bu 3 tanesi de o yüzden çıkan adı. Peki sonuçta ne oldu? Ayşe teyzenin sepetinde burada benim kalan, yani ilk baştaki eksilen sepetimden kalanlar bunlar bana. Ayşe teyze ne yaptı? Komşusuna 3'ünü verdi. Kalan burada kaç tane oldu? 4 tane. Bu 4 tane domatesi de aldı evine götürdü. Kaldı bunlar. Kime kaldı? Kendisine kaldı. Biz buna eksilen çıkan fark da diyebiliriz. Çıkarma işlemi olduğu için ben buna kalan da diyebilirim. Peki çocuklar, şimdi size soru. Benim elimde 7 tane domates vardı. Ben 3'ünü verdim. Bana ne kaldı? 4 tane, bak kaldı. Bana kalan. Peki şöyle soralım. Benim elimde, söylemiyorum, göstermiyorum. Burayı kapatıyoruz. Benim elimde kaç tane domates var size söylemiyorum. Ben diyorum ki size, ben diyorum komşuma diyorum 3 tane diyorum domates verdim. Sonra sepetime bir baktım 4 tane kaldı. Şimdi çocuklar şöyle düşünün. En baştaki nedir? En çok olandır. Bakın burada 7 tane vardı. Ben 3 tanesini verdim, bana 4 tane kaldı. Her zaman benim elimden giden çıkarma işleminde en baştaki kısım en çok olandır. O yüzden adı zaten eksiliyor, azalıyor. O yüzden adı zaten eksilen. Benim en baştaki sepetim en çok olduğu için eğer ben tarladan kaç domates aldığımı saymasam, saymadan komşum 3 domates istese ona versem ve eve geldiğimde bana 4 tane kaldığını Saydığımda görsem o zaman ne yaparım biliyor musunuz? Acaba domatesleri kaç tane topladım sorusunu bulmak için ben bu ikisini alırım ve birleştiririm. Derim ki ben 3'ünü oraya verdim. Bende de 4 tane kaldı. O zaman benim aslında sepetimde ya bu 3 tane kalan buradan gelecek. Özür dilerim, çıkan buradan gelecek. 3 tane çıkanım buradan gelecek. Benim elimde de 4 tane kalmış. Bir sayayım bakalım şunları kaç tane olmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toplam 7 tane. O zaman benim bu ne? En başta. En başta olan domateslerim olacak. En başta olan domateslerim demek ki ben diyeceğim ki 3 tanesini komşuya verdim, 3'ünü çizdim. 4 tane de benim elimde kaldı, eve getirdim. Demek ki benim en başta 7 tane domatesim varmış diyeceğim. Bakalım. Evet bakın gerçekten de Ayşe teyzenin 7 tane domatesi vardı en başta. Demek ki biz ne yapıyoruz? En baştaki eksilttiğimizi eğer bilmiyorsak çıkardığımızı ve farkımızı bir araya getiriyoruz. Biz bu ikisini ne yapıyoruz biliyor musunuz? Toplama işlemi yapıyoruz. İkisini topladığımız zaman biz en baştakini buluyoruz. Yani ne yaptık biz burada çocuklar? 4 ile 3'ü topladık ve sonuç olarak 7'yi bulduk. Bu 7 bizim neyimizdi? Bu 7 bizim eksilen domateslerimizdi. Anlaştık mı? Pekala. Şimdi eğer ben eksileni biliyorsam, hiç saymadan komşuma domates veriyorsam ne olacak? Gene aynı şekilde gene 7 tane domatesim olsun. Benim komşum geldi bana. Dedi ki ya biraz domates ver de çocukların önüne koyalım dedi. Ben onu hiç kırar mıyım? Seviyorum komşumu. Hemen komşuma hiç saymadım bile. Aldım böyle. Direkt domates istediğin kadar al dedim ya da kendisi aldı, fark etmez. Ben onlara domates verdikten sonra bu kısmı saymadığımı düşünün. Şimdi burada benim eksilen sepetim.
Eksilen sepetim burası. Şimdi ben bu komşumun sepeti. Şimdi ben burada komşuma veriyorum. Komşuma verdiğimi saymıyorum. Kaç tane alırsa alsın, canı sağ olsun diyorum. Çok seviyorum komşumu. Sonra eve bir geldim. Benim sepetime bir baktım. Bana kala kala bir tane domates kalmış. Olsun diyorum, canı sağ olsun, benim komşumun daha çok ihtiyacı varmış. Peki şimdi şöyle olsa çocuklar, biz bilmesek, komşumuzun kaç tane aldığını bilmesek, şurada da benim sepetimde burası kalan olsa. Şimdi eksilenimde 7 tane var, kalanımda bir tane var. Şimdi çocuklar, eğer benim komşum ne kadar aldığını ben saymasam, bilmesem, öylesine eline alıp doldursa sepetini. Benim 7 tane eksilenim var. Elimde 7 tane sepette vardı. Komşum birazını aldı. Kaç tane aldığını bilmiyorum. Benim sepetimde bir tane kaldı. Şimdi çocuklar, burada komşumun aldığı çıkandı, hatırlıyorsanız. Benden çıkmıştı. O yüzden adı çıkandı. Bunları iyi yerleştirmemiz gerekiyor. Şimdi benim komşum aldı, bana bir tane kaldı. Şimdi çocuklar, bana burada bir tane kalıyorsa, bakın şu kapattığım bir tane ise onun dışındakileri sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada 6 tane domates yok oluyor. Bu domates nereye gidiyor? Benim komşuma gidiyor. İşte benim çıkanım burada, o bir tanesini kapattığım zaman bunun dışındakiler benim çıkanım oluyor. Bakalım, evet gerçekten komşu 6 tane almış. Ben de 7 tane vardı. Komşum 6 tane almış. Dolayısıyla bana bir tane domates kalmış. O zaman şöyle düşünüyoruz. Ne yapacağız? Burayı bilmediğimizi düşünelim. Ben eğer eksilenimi biliyorsam, bu sepetimi biliyorsam, bu sepetimi biliyorsam ben komşumunkini nasıl bulurum biliyor musunuz çocuklar? Bunların ikisini çıkarma yaparak bulurum. Neden? Benden çıktı. Kaç tane çıktığını bilmiyorum. Ben eksilerimden kalanımı çıkarırsam o zaman ben komşuma verdiğimi bulurum. Yani ne olmuş oluyor biliyor musunuz çocuklar? 7'den ben kalan bir tanesini çıkarınca komşumun aldığı 6 taneyi bulmuş oluyorum. Aslında şunu yapıyoruz. En baştaki eksilenden komşuma verdiğini çıkarınca bana kalan kalıyor. Eğer eksilenden kalanı çıkarırsam da komşuma verdiğimi buluyorum. Bu hep bu şekilde devam ediyor. Şimdi işlemler üzerinde biz bunları yapalım. Eminim daha iyi anlayacaksınız. Şimdi çocuklar, burada bir örnek vermiş. Eksilen çıkan fark demiş. Bu normal bir çıkarma işlemi. Üstteki sayıdan alttaki sayıyı çıkardığımız zaman farkı buluyoruz. Bununla ilgili bir sorunumuz yok. Şimdi eksileni bulmaya çalışalım. Eksilen neydi? Benim Ayşe teyzenin sepetinin başında olan sayıydı hatırlarsanız. Eksilen dediğim sayıyı ben en baştaki benim sepetimdeki domatesleri bulmak için ben ne yapıyordum? Komşuma verdiğim çıkanla en son bana kalanı topluyordum. Toplayayım bakalım.
Eksilen ikisinin toplamı. Çıkan artı fark. Çıkan kaçmış çocuklar? 357. Artı fark neymiş? 189. Şimdi çocuklar ikisini toplayacağız. Eşittir diyelim. 9, 7 daha 16. 16'nın 6'sı elde var bir. Şaşırıyorsanız şu eldeyi yazmaya mutlaka devam edin. 8, 5 daha 13. Bir de elde 14. Gene elde geldi. Bu eldeyi sildim ve elde daha yazdım. 3, 1 daha 4. Bir de elde 5. 546 benim eksilen sayım. Şimdi anladık mı? Çıkanla farkı topladık baştaki sepetimdeki. Bu komşuma verdiklerim, bu bana kalanlar, ikisini ben toplayınca en baştaki sayıyı buluyorum. Bakın unutmayın. En baştaki çıkarmada en baştaki sayı yani eksilen her zaman en büyük olandır. Bu yüzden toplama işlemi yapıyoruz. Buradan da aklınızda kalabilir. Peki şu soruyu yapalım. Eksileni vermiş. Eksilen 932'ymiş. Fark neymiş? Fark da 489'muş. Şimdi benden ne istiyor? Çıkanı istiyor. Şimdi çocuklar burada çıkanı bulmak için ne yapacağım? Fark dediğim şey aynı zamanda kalandı. Neydi? Benim Ayşe teyzemin 932 tane domatesi olsun. Komşusu gelsin biraz domates alacağım desin. Kasayla alsın. Bu sayılar büyük olduğu için artık sepete sığmaz. Kasalara sığar değil mi çocuklar? Gelsin ve ondan sayısını saymadan bir kasa iki kasa dolusu domatesini alsın. O zaman en sonda eve giden domateslerini sayan Ayşe teyze 489 tane domatesinin kaldığını görsün. Bu durumda ne olacak çocuklar? Bu durumda 489 fark eksilen de 932 olduğunda bizim komşumuzun aldığı domatesleri bulmaya çalışacağız. Ben az önce nasıl anlatmıştım? En baştaki sayıdan azalan sayımdan benim eksilenimden eğer ben farkı yani bana kalanı çıkarırsam aradaki çıkan komşumuza verdiğimizi buluruz demiştim hatırlarsanız. Şimdi çıkarma yapıyorum. 2'den 9 çıkmaz. Tık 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 komşu bana onluk verir misin? Tabii veririm. Dur önce kendimi azaltayım da unutmayayım. Peki onluk verdi. Ne oldu burası? 12. 12. 9 çıkaracağız. 3 kalır. 2'den 8 çıkmaz. Bu da komşuya gitti. Bana komşu onluk verir misin? Tabii ki veririm dedi. Hemen kendini azalttı. Burası ne oldu? Onluk verdiği için 12. 12'den 8 çıktı. 4 kaldı. Peki. Burayı azaltmıştık. 8'den 4 çıktı. Kaç kaldı? 443 kaldı. Demek ki komşusu ne yapmış? 443 tane kasayla domates götürmüş. İnşallah anlaşılıyordur çocuklar.
Tekrardan farkla ilgili bulalım. Şurada da 564, 217 var. Eksileni vermiş. Eksilen 564, cikan 217. Şimdi ne istiyor bizden biliyor musunuz? Farkı istiyor. Çocuklar zaten bu normal bir çıkarma işlemi. Normal çıkarma işleminde eksilen çıkan fark olarak yapıyorduk. Normal çıkarma işlemimizi yapacağız. 4'ten 7 çıkmaz, tık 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 komşu bana onluk verir misin? Tabii ki veririm komşum. Hemen bir kendimi azaltmayı unutmayayım. Yanarım yoksa. 14 bak onluk verdi. 14'ten 7 çıktı, 7 kaldı. 5'ten 1 çıktı, 4 kaldı. 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı. Fark neymiş? 347'ymiş. Bir tane daha eksilenli yapalım. Şuradaki soruyu yapalım. Eksileni bilmiyoruz. Bazen bunları çocuklar kutuyla da yaparlar. Anlatmıştım size. Çıkanı vermiş 134. Farkı vermiş 325. Şimdi ben ne yapacağım? Eksilen bak en baştaki kuzular. En baştaki ne dedim? Aklımızda tutmak için püf noktası en çok olandır. Ayşe teyzenin tarladaki sepetine doldurduğu en fazla olandır. Dağıtmadan önceki. Eve gelinceki azdır. Komşusuna verdiği azdır. En baştaki her zaman en çoktur çıkarma işleminde. Sakın bunu unutmayın. Eksilenim en fazla olduğuna göre ben ne yapacağım dedim? Toplama yapacağım dedim. Ben normalde bu işlemi yaparak buluyorum değil mi çıkarma? Hatırlıyorsanız toplamayla çıkarma kardeşler birbirine zıtlar bazen diye anlatmıştım bunu. Şimdi ben ne yapacağım? 325'te 134'ü toplayacağım. 5 4 daha 9, 2 3 daha 5, 3 1 daha 4. 459 neymiş benim? Eksilenim. Pekala. Bir tane daha ne yapalım biliyor musunuz? Çıkan sorusu çözelim. Şu turuncuyu da çözelim. 494'te bir sayı çıkarmışlar. Böyle de verilecek size. 362 kalmış. Hemen buradaki soru işaretli yeri yapalım. Bazen de böyle verecekler. Şimdi çocuklar eksilen en büyüktü. Benim buradaki farkım 362'ymiş. Ben komşuma ne kadar domates verdiğimi bulmak için ne yapacağım? Bu aradaki sayıyı bulacağım. Bu ne çıkmış? Aradan çıkmış. Ne demiştim ben? Biz burada eksilenden eğer buradaki sayıyı çıkarırsak neyi buluruz? O zaman bizim bulacağımız şey aradaki çıkan sayıdır. Yani 494 eksilenden ben farkı eğer çıkarırsam işlemi yer değiştirmiş oluyorum. Öyle düşünün. 4'ten 2 çıktı 2, 9'dan 6 çıktı 3, 4'ten 3 çıktı 1. 132 kaldı. Neyi bulmuş oldum ben burada? Çıkanı bulmuş oldum. Bakın çok basit. Eksileni bulmak için ikisini topluyorum. Çıkanla farkı topluyorum.
Çıkanı bulmak için eksilenden farkı çıkarıyorum. Yaptığımız şey sürekli aynı. Eksilen en büyük olduğu için çıkanla fark toplanıyor. Eğer aradaki farkı istiyorsa eksilenden çıkanı çıkarıyorum. Çıkanı çıkarıyor. Biraz değişik gelebilir ama yaptığımız işlem tamamen bu şekilde basit ve anlayacağınız şekilde. Bunları bir formülize edersek, şimdi ben eksileni mi bulmak istiyorum? Bana eksileni vermemişler mi? Bana eksileni vermedilerse ben o zaman ne yapayım? Çıkanla farkı toplayayım. Eğer bana çıkanı vermemişlerse ne yapayım? Eksilenden bu sefer şu fark var ya, o farkı çıkarayım. Ben zaten öğretmenim. Eksilen, eksi, çıkan eşittir fark. Ben zaten bunu biliyorum. Demek ki ne yapıyoruz aslında? Yerlerini değiştiriyoruz. Eğer ben çıkanı bilmiyorsam hop bunu buraya alıyoruz. Ne yaptık? O zaman toplama olmuş oldu. Pardon, çıkarma olmuş oldu. Eksilenden farkı çıkardığımızda çıkarma oldu. Eğer ben eksileni bilmiyorsam hop bu bu tarafa geçti. İkisini topladık. Konumuz çok zor değil. Alıştırmalar vereceğim size. Onları yaptığınız zaman eminim çok daha güzel bir şekilde anlayacaksınız bu konuyu. Eksilen çıkan farkla ilgili hiçbir sorununuz kalmayacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğen butonuna basıp yorumlara anlatılmasını istediğiniz konu varsa onlarla devam edebilirim. Ya da benim eksik gördüğüm konular olursa onlar üzerinden diğer derslerden de anlatmaya devam edeceğiz. Hepinizi çok seviyorum. İyi bir ara tatil diliyorum. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.